Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu elektrostatik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde dokuzuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi yirmi olacak. Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan M E B yetkililerine çok teşekkür ediyoruz. Biri de çözmüştük, bakmayı ihmal etmeyin. Ben size konu anlatımlarında yine yardımcı olmaya çalışacağım. Yarı çapları üç R ve dört R olan X Y küreleri yükleri sırasıyla eksi iki Q ve artı dokuz Q'dur. Buna göre hangi küreden diğerine ne kadar miktar yük geçer? Hop arkadaşlar, şunu bir belirleyelim hemencecik. Tabii birbirine dokundurduğunda bahsediyor. üç R, dört R. Ben formülü de yazayım. X cismi, Y cismi, eksi iki Q ve artı dokuz Q. Formülü yazayım. Ben e, kısaca nasıl yaptığımı da size anlatayım. Q X artı Q Y bölü R X artı R Y'yi buluyoruz arkadaşlar. X'in yükü için R X ile çarpıyorum. Y'nin e, yükünü bulmak için de R Y ile çarpıyorum bu ifadeyi. Formülüm bu. Ben nasıl yapıyorum? Bakın zaten X Y artı X Q'yu söylüyor. Başlangıçta toplam ne kadar yükümüz var arkadaşlar? Eksi iki Q artı yedi Q, dokuz Q artı yedi Q var. İşte bu yedi Q'yu sevgili arkadaşlar bu X ve Y cisimleri yarı çarpları oranında paylaşırlar. üç birim dört birim. yediyi üç birim dört birim alırsan ne olur? üç Q olur. Artı dört Q da bu olur. Bunlar nihailer. Başlangıçta ne kadardı? Başlangıçta da eksi iki Q dört Q idi. Sevgili arkadaşlar bir kere e, yüklerin geçiminde e, sadece negatif yükler geçiyor. Biliyorsunuz elektronlar, protonlar hareket edemiyorlar. Atomların içinde yer aldıkları için. E, hareket edenler eksi yükler olacak. Ne kadar yük geçer dediğimde artı yüklerin geçme durumu söz konusu olamaz. X eksi ikiden artı üçe yükselmesi için buradan eksi beş Q'nun yok olması lazım. Bu arkadaşın da dokuzdan dörde inebilmesi için buraya eksi beş Q girmiş olması lazım. Yani X'ten Y'ye eksi beş Q derim arkadaşlar. Sanki B'ye baktığımda da doğruymuş gibi gözüküyor ama dikkat, burada artı var. Anlaştık. Elektronlar hareket ediyor. Nötr iletken K küresine pozitif yüklü X cismi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre höbülüp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bir bakalım hangileri doğruymuş. Ee, sevgili arkadaşlar bakalım okuyalım. X cismi küredeki negatif yükleri kendine doğru çeker. Evet sevgili arkadaşlar, küreyi yaklaştırdığımda pozitif yüklü. Bu durumda buralar e, nötr olan K küresinde, bak bunda hiç yük yok demek değildir arkadaşlar. Nötr, artılar ve eksiler eşittir. Hop, artıyı yaklaştırdığımda e, X cismine doğru eksi yükler, e, eksi yükler, negatif yükler, dışına doğru da pozitif yükler birikmiş olur. Doğrudur.
Küre üzerindeki yükler kutuplanır. Evet, kutuplanmış oluyor arkadaşlar. Aynı miktarda negatif yükler, aynı miktarda pozitif yükler. Kutuplanmış oluyor. Doğrudur. K küresinin toplam yükü korunur. Evet, korunur arkadaşlar. Bir temas yok. Sadece negatifler ve pozitifler sağa sola kaçışmış oldu. Tabiri caiz ise. Hangileri doğrudur? Bu durumda üçü de doğrudur arkadaşlar. üçe bakalım. Yarıçapları sırasıyla R ve üç R olan iletken X, Y nötr küreleri, dikkat et, nötr yükleri birbirine temas halinde iken X küresine negatif yüklü bir L cismi şekilde gibi yaklaştırılıyor. Bak negatif yüklü, hemen olacakları yazalım arkadaşlar. Burada artı yükler çünkü nötrdü arkadaşlar. Hop hemen uzak yönde negatif yükler gitti eşit miktarda. Buna göre hüp lüp lüp gene okuduk. Yargılarından hangileri yanlıştır? Tamam, yanlışı bulalım. X küresi pozitif yüklenir. Doğrudur arkadaşlar. X yükü pozitif yüklenir. Y küresinin yükü X küresinden yükünden fazla olur. Hayır, böyle bir durum yok arkadaşlar. Sadece arkadaş daha büyük. Ne kadar pozitif buradaysa o kadar negatif de burada olur. Bu yanlış. Toplam yük korunur. Tabii ki toplam yük korunuyor arkadaşlar. Bir yere kaçan giden yok. Burada ne kadar artı artı varsa sadece sola birikti. Negatifler de sağa birikti. Bu da doğrudur. Bana hangisi yanlıştır diyordu. Sadece iki diyorum ben bu durumda. üçe de A dedik. dörtte devam edelim. İletken K L M metal plakaları şekildeki gibi yan yana e, konulup M cismine pozitif yüklü bir cisim değmeyecek. Bak değmeyecek şekilde yaklaştırılıyor. Daha sonra K L M metal, metal e, plakaları yalıtkan ayaklarından tutularak birbirinden ayrıldığında göre K L M plakaların yükleri nedir? Arkadaşlar yaklaştırdım. Hop artık biliyoruz. Buralar eksi eksi, buralar artı artı oldu. Hop orta kısımda nasıl oluyor arkadaşlar? Nötr kalıyor. Nötr sıfır kalıyor. Ayırdığımda da ne olur? Bak M pozitif negatif olur. K pozitif olur. L de nötr olur. Benim arayacağım diyor ki hangilerinden olabilir? Bakalım artı sıfır negatif olabilir. Artı negatif olmadı. Eksi zaten kafadan kaybetti değil mi? Nötr yakaladı belki ama bu da olmadı. Olsa olsa bu olur arkadaşlar. Pozitif, nötr, negatif yakaladığın her şık senin için doğrudur. Kaç olduğu belli değil, önemli değil çünkü sana yükleri baştan vermemişti. Yalnız bir diyoruz. Yarıçapı iki R olan K küresi önce R çarpı M küresine, hmm, daha sonra ise R çarpı dört R çarpı L küresine içten dokunduruluyor. Buna göre son durumda K L M kürelerinin yükleri nasıl? Sevgili arkadaşlar hemen öncelikle neyi yapalım? K'yı ve M'yi birbirine dokunduralım. Burası iki R, iki R, hop burası da R kadar.
iki R ve R kadar. Toplam yükleri bakalım. Bakın eksi Q artı on Q. Çok güzel. Ne kadar var arkadaşlar? dokuz Q var artı. Bak formülle de yaparsın. dokuz Q'yu bunlar iki ve üç, iki ve bir R'li yarıçaplar oranında paylaşacaklar. ikiye bir oranında. dokuzu üçe böl üç. Bu altı artı altı Q, bu da artı üç Q olur. Bak ikiye bir oranında paylaştılar. Güzel. Şimdi bu arkadaşın ne kadarı var? Artı üç Q'su. Bu arkadaşın da artı altı Q'su var. Bu arkadaş hala nötr. Daha sonra daha sonra L küresine içten dokunduruluyor. Son durumdaki duruma göre. Arkadaşlar bu geldi. Şimdi bu arkadaşın içine dokundu. Hop. Biliyorsunuz kürelerin içerisi boşlarda her zaman nötrdür. Kendisi nötr zaten. Bu arkadaş buraya dokundurduğumda için nötr olabilmesi için de arkadaşlar olduğu için ve içten dokundurduğum için, bak dıştan dokundurduğumda paylaşırlardı. İçten dokundurduğumda sevgili arkadaşlar K çubuğu tamamen nötrlenir. Bütün yük şu arkadaşın e, L küresinin içine geçer arkadaşlar. Hop, bu arkadaş bütün yükü alır. Şu arkadaş sıfır nötrlenir. Şu arkadaş zaten üç Q'su vardı ilk temastan sonra. Dışarıdan bak K cismi dışarıdan dokunsa da, dokunsaydı yine formülde yaptığımız gibi altıyı dörde iki şeklinde paylaşacaklardı. İçten dokunduğu için K cismi tamamen nötrlendi. Bu arkadaş tamamını altı, altı Q oldu. Bu zaten baştan üç Q'sunu almıştı. O zaman ne arıyorum? Nötr altı ve üç arıyorum. Nötr altı üç. Evet, B şıkkında bunu da görüyorum. Güzel bir soru ha. altı. Elektroskopla ilgili lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. Yük cinsinin ta tayininde kullanılır. Evet, zaten şöyle bir cisim biliyorsunuz arkadaşlar. Kabaca gösterim şekli budur. Hop, şurası kapalı bir ortamda, havasız bir ortamda olacak. Ee, işte buraya yük yaklaştırıldığında yapraklar, şuralar yapraklar açılıyor ya da kapanıyor. Elektrostatik yük cinsinin tayininde kullanılabilir. Doğrudur. Yük miktarı arttıkça yapraklar arasında açı artar. Evet arkadaşlar, burada bir açı var. Görüyorsun. Yük miktarları arttıkça birbirlerine içi, itme kuvvetleri daha fazla olacağı için e, şuradaki açı artar. Topuzlu ve yaprakları farklı cins yüklenebilir. Doğrudur. Mesela ne olsun? Negatif yüklü bir çubuğu getir buraya. Negatif yükledim. O buralar artı artı olduğunda arkadaşlar buralara eksiler kaçışacaktır. Artı eksi farklı olur. Bu durumda bir, iki, üç dedik. altıya da E deyip yedinci soruyu çağırdık. yedinci soru gelebilir misin? Geldiler. Aşağıda verilen diyor. Evet, güzel, keyifli bir test. Aşağıda verilen E, löp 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 olaylarından hangileri Faraday kafesi mantığı ile çalışır? Arkadaşlar Faraday kafesi dediğimiz şu. Bir metal kafes yapıyoruz. Burası tamamen metal arkadaşlar. Dışarıdan elektriksel alan geldiğinde içeride duran kişi, vatandaş, cisim her neyse elektrik alanından kendini korumuş oluyor. Çünkü buradaki elektrikler arkadaşlar bu kafes vasıtasıyla yayılıyor. Ve tabii bu işin ideali bu kafesin aynı zamanda topraklanması. Çünkü elektriğin de bir yere gitmesi lazım değil mi? Toprağa gitmesi lazım. İdealini söyledim. İdeal kısmı budur teoride. Şimdi bakalım günlük yaşantımızda buna uygun hangileri olabilir diyor. Asansör içinde cep telefonlarının sinyal almaması. Evet değil mi? Sanki asansör böyle metalden bir kutu gibi düşün, içerisindeyiz. Cep telefonları çekmiyor ama arkadaşlar cep telefonları elektrik ile alakalı bir durum değil. Elektrikle e, giriyor çıkıyor değil ki telefonumuza. Orada elektromanyetik dalgalar, radyo dalgaları girip çıkıyor. Yani burada e, transfer yapar cep telefonuna gelip giden elektromanyetik dalgalar. Elektrik akımı değil. Bu, bu olmaz. Üzerine yıldırım düşen otomobildeki yolcuların zarar görmesi. Evet, otomobili de bir metal bir kafes gibi düşünürsek arkadaşlar, yıldırım düştüğünde yolcular zarar görmez. Ama ben burada tabii yine bir şerh koyayım. Çünkü lastiklerimiz bizim e, kauçuk olduğu için toprağa da temas etmesi lazım. O yükün bir şekilde topraklanması lazım arkadaşlar. M R çekilen odaların metalle kaplanması. İçeriden dışarıya, dışarıdan da içeriye koruyor arkadaşlar. iki ve üç diyoruz. Doğrudur. Ee, M R çekilen odalarda metallerle kaplanır. yediye de D dedik. sekize bakalım. Kulomb kuvvetiyle ilgili löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar önce kuvvetimiz nedir ona bir bakalım. Q, Q yüklerimiz var. Arada D kadar mesafe var. Sevgili arkadaşlar birinde ne kadar çok kuvvet, hangisinde ne kadar yük olduğu hiç önemli değil. Bu iki cisim büyüklükleri de çok önemli değildir. Aynı miktarda birbirlerini iter ya da aynı miktarda çeker. Yani şu F kuvveti neyse arkadaşlar buradaki F kuvveti de odur. Doğadaki denge böyle olur. Ya birbirlerini iterler ya da birbirlerini çekerler. Bu F kuvvetleri hep birbirlerine eşittir ki F kuvvetini de arkadaşlar şöyle buluyoruz. Q bir ve Q iki diyelim yüklerimize. Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Yüklerin e, büyüklükleriyle doğru orantılı, e, mesafenin de karesiyle ters orantılıdır. Aynı yüktür arkadaşlar. Vektörel bir yüktür. Büyüklüğü yüklerin büyüklüğü ile doğru orantılıdır. Bak şimdi seslendirirken de aynı şeyi söyledik. Doğrudur arkadaşlar. Yükler arttıkça artar. Yüklerin cinsi kuvvetlerin yönüne etki etmez.
Etmez olur mu arkadaşlar? Bak cinslerine göre ya birbirine iterler ya da çekerler dedik. Eder. Doğrusuna bakıyorum. Noktasal yüklerden büyük olan küçük olana daha fazla kuvvet uygular. Evet, en büyük yanılınan durumlardan biri arkadaşlar. Bak biri birine diğerine, birinin daha fazla yükü vardır. Daha böyle iş yapıyormuş gibidir ama neticede arkadaşlar bu kuvvetler aynı kuvvetlerdir. Birbirlerine aynı çekiyor. Bir denge söz konusuysa kuvvetler aynı demektir. Dünya ile ayı düşün. Birbirlerine aynı şekilde çekiyorlar ya da itiyorlar ki orada aynı dengede duruyorlar. Dünya daha çok çekiyor, ay daha az çekiyor diye bir durum yoktur. Yalnız bir diyoruz. sekize de A dedik. dokuzda devam edelim. Hemen bir uygulamasını görüyoruz arkadaşlar. Aralarında D uzaklığı bulunan eşit büyüklüğü K L M, K L <laughs> noktasal yüklerinin sırasıyla eksi iki Q ve artı dört Q imiş. Bu durumda kuvvetlerin birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F kadardır. Buna göre cisimler arasında uzaklık iki D yapılırsa uygulanan kuvvetin büyüklüğü kaç F olur? Sevgili arkadaşlar, şu arkadaşı iyi analiz eden biri görür zaten. Bak K'lar değişmiyor. Q bir, Q iki değişmiyor. Sadece D değişiyor. Bu D iken diğeri iki D olduğunda bu aşağısı dört D kare olur. Ne olur? bir bölü dört oranında azalır olur. Hemen görelim nasıl yapacağım. Bak birinci durumda F birim arkadaşlar. Eksi iki Q ile dört Q'yu çarp sekiz Q ki biliyorsunuz e, mutlak değerleri alınıyor. biri eksi bir artı. Sadece çekiyor. O anlama geliyor arkadaşlar. Birbirlerini çekecekler. sekiz Q bölü D kare. K çarpı. İkincisinde F ikide ne olur arkadaşlar? Yine K çarpı sekiz Q bölü bu sefer D'yi bak iki D yaptım. dört D kare. Bak görüyorsun. K'lar birbirlerine oranlarsan sekiz Q'lar hep gidiyor. D kareler gidiyor. bir bölü dört oluyor. Ee, uzaklığın karesiyle orantılı. Yüklü X ve Y cisimleri bulundukları yere sabitlenmiştir. Dırırırın, buralar burada sabit. Cisimlerin arasında bırakılan X, e, negatif yüklü, dırırırın, negatif yüklü Y cismi şekildeki gibi dengede kaldığına göre löp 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 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar şimdi bu arkadaş burada kalmış. Tam da ortada kalmış. Şimdi ve dengede. Hmm, ya şu vardır. Bu arkadaş bu arkadaşı itiyor. Bu arkadaş da bu arkadaşı itiyor. Ne kadar kuvvetle? Bu F kadar, bu F kadarsa bu da F kadar, bu da F kadar. Çünkü bu arkadaş dengede. Bak şunun her iki yönü de F doğru olması, F kadar olması gerekiyor arkadaşlar.
Hmm, yani bu durumda bunlar birbirini itebilmesi için bu arkadaşın da eksi, bu arkadaşın da eksi olması lazım. Ya da bunlar birbirlerini e, çekiyor. Bir dakika. İtmedik ya, bunlar çekti ya. Çektiği için artı artı yapalım. Çizimime doğru yapayım. Ya da bunlar birbirlerini itebilirler değil mi? Bak itti, itti. Bu da bunu itti. Hop. Bu da bunu itti diyebilirim. E bu durumda da sevgili arkadaşlar eksi eksi, bu eksi, bu da eksi olmalı. Dikkatini çekti değil mi? X artı iken Z artı, X eksi iken de Z eksi oluyor. X ve Z'nin yükleri aynı işaretlidir. Kesinlikle böyledir arkadaşlar. X'in yükü Z'nin yükünden büyüktür. Arkadaşlar tam tersi olmalı. Neden? Çünkü bak buradaki kuvvetler birbiri aynı olacak ya. Ee, yüklerim hakkında bir şey söylemiş mi ya? Yani yükleri hakkında da bir şey söylememiş açıkçası. Aynı kabul etsem bile D karelerden bile aynı yük demiş miydi ya? Yüklü. Yani yükleri hakkında bir şey söylememiş. Bu bunu ne kadar itiyor, ne kadar çıkıyor. Bir şey söyleyemem zaten. Ama aynı yükler olsaydı bile tam tersi durum olacaktı. Bak dikkat edersen D kareler uzaklıkların kareleriyle ters orantılı ya. Q X çarpı Q Y bu durumda Q Y çarpı Q Z ile birbirleriyle e, eşitlenebilmesi için burayı dört kareye böldüğüm için e, Z'nin yükü daha büyük olacaktı aynı olsaydı ki söylememiş bile. Ee, üçüncüyü okuyalım bakalım. Üçüncü ne diyor? X'in Y'ye uyguladığı kuvvet X, Z'nin Y'ye uyguladığı kuvvetten büyüktür. Hmm, enteresantemente değil mi? X'in Y'ye uyguladığı kuvvet, arkadaşlar böyle bir şey var mı? Hayır. Bak zaten söyledik zaten aynı kuvvetler. Eğer bu bundan fazla olsaydı bu hala devam ederdi hareketine. Dengede kaldığına göre bu arkadaşın bu arkadaşa uyguladığı kuvvet bu arkadaşın da bu arkadaşa uyguladığı kuvvetle aynıdır. Dengede çünkü. Sana da yanlış dedim. Sadece B diyerek devam ettim. Ee, arkadaşlar e, noktasal on bir ile devam edelim. K L M cisimleri arasındaki elektriksel alan şekildeki gibidir. Buna göre K L M cisimlerin yük işaretleri nasıldır? Arkadaşlar elektriksel alan dediğimiz şey çizgiler halindedir. Tabii bunlar e, e, varsayılan farazi, e, sanal çizgiler tabii ki gerçekte olmuyor. Ekvator çizgisi gibi düşünün. Var olduğunu e, farz ettiğimiz çizgiler elektromanyetik dalga, elektrik alanları ve arkadaşlar artı yüklerden dışa doğrudur.
Negatif yüklerde de negatife doğrudur yükler arkadaşlar. Tamam, ana prensibimiz bu. Bak dikkat et. K ve L'ler dışarı doğru vermiş. L'de de dışarı doğru ve bu arkadaşlar birbirlerini itmiş. Demek ki bu arkadaş pozitif, bu arkadaş da pozitifmiş. Bak bu pozitif dışa doğru vermiş. Bu arkadaş da negatifmiş, negatife doğru. M'yi de negatif dedim. Artı artı eksi. Neredesin? Artı artı eksi. B şıkkındasın. Bak aynı şekilde arkadaşlar on ikiyi de çok güzel şekilde çözeceğiz. Yalıtılmış ortamda noktasal X, Y, Z cisimleri etrafında şekildeki elektrik alan oluşturuluyor. Bak sağa doğru bir elektrik alan oluşturmuş. Bunu oluşturabilmen için ne yapman lazım sevgili arkadaşım? Buraya negatif yüklü bir e, cisim koymalısın ki buraya doğru olmalı. Ya da şuraya pozitif yüklü bir cisim koymalısın ki bak pozitiften şurada konuştuğumuz gibi pozitiften dışa doğru, negatife doğru. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin hangileri elektrik alan yönünde hareket eder? Arkadaşlar bak artı yük artı negatife doğru hareket eder, gider. Bu arkadaş negatif, pozitife doğru gider. Zıt kutuplar birbirini itecek, çekecek. Aynı kutuplar birbirini itecek. E, nötr sevgili nötr, nötr haliyle kalır arkadaşlar. Suya sabuna dokunmadan yerinde durur. E, bu durumda elektrik alanı yönünde kim gidiyor arkadaşlar? Sağa doğru sadece X gidiyor. Görmüş olduğunuz üzere. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.